Almanca çalışma konusunda bize bazı tavsiyelerde bulunabilir misin ya da kaynaklar gösterebilir misin?
Öncelikle şunları söylemek istiyorum. Sen belirttin ya 600 saatte çalıştın falan filan. Bu kişiye göre değişen bir şey. İlk baş onu söyleyeyim. Bunu daha erken yapabilen insanlar da var konuştuğum. Aynı zamanda okuduğum. Bu siteden işte bir doktora okumuştum ve yaklaşık 450 saat içinde yaptığını söylemişti. Sonra bir Amerika'nın yaptığı araştırmaya göre İngilizce bilen birisinin yaklaşık 750 saat içerisinde tamamlayabileceği de söylüyor ortalama olarak. En az olarak 600 saat içerisinde tamamlayabileceğini de söylüyor. Ya da Çince bilen, biraz daha dili zor olan dillerde de bunun 1000 saate kadar çıkabileceğini söylüyor. Bunları insanların göz önüne alırken dikkatli olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü kişilerin deneyimleri, bir derse ne kadar odaklandıkları falan hepsi bu zamanı kısaltabilir ya da arttırabilir. Çok uzun aralar verirseniz bu zaman gittikçe uzayabilir. Çok fazla çalışırsanız, kendinizi bunaltırsanız bir anda bırakabilirsiniz ve bu süreler uzayabilir. O yüzden bunlara dikkatli olmak gerekiyor başlarken. Bunların bilincinde başlamak gerekiyor. Kaynak olarak
Yani bu sorunun cevabı daha çok kişisel diyebilir miyiz kısaca?
evet. Evet, kişisel yani tamamen. Onu kendileri belirleyecek. Kaynak olarak ne söyleyebilirim? İzlediğim YouTube kanallarını söyleyebilirim. Mesela Easy German. Bu Easy German'da daha çok sokak konuşmaları oluyor ve altyazısı oluyor. Altyazının bir altında da İngilizce altyazı var ama oraya çok dikkat etmeyin. Yani hani İngilizce biliyorsanız tabii avantaj olabilir ama bilmiyorsanız daha çok anlattığı şeylere odaklanın. Güzel oluyor. Lingoni German var. Yine burası İngilizce bilenler için. Sonra İngilizce bilmeyenler için vereceğim kanallarda Almanca Kolay var. Ben oradan da yardım aldım ara sıra. Yani orası da güzel gramer öğrenme açısından. Sonra eğer bir şeyler okumak istiyorsanız ve seviyeniz düşükse Klexion, buraya bakabilirsiniz. Burası da Wikipedia'nın çocuk versiyonu gibi. Yani 13 yaşa kadar, 14 yaşa kadar sanırım. İşte burada değişik artikeller oluyor. Ne bileyim şeye göre seçebilirsiniz, okuyabilirsiniz seviyorsanız. Daha sonra da Wikipedia'ya bakabilirsiniz ama burada burasının seviyesi bayağı yüksek. Yani ona göre bir bakın derim. Çünkü bir de çok bilimsel literatürde olan kelimeler var. O yüzden yani okurken eğer seviyorsanız okuyun. Yani bıkkınlık getirebilir bazı yerlerde. Sonra şeye bakabilirsiniz. Gazetelere bakabilirsiniz. Yani gazeteler de çok önemli. Çünkü benim söylediğim TELC sınavı genelde gazetelerin o tatil kısımları, sonra spor kısımlarına benzer oluyor. Yani onlara benzer olduğu için eğer herhangi bir kitap almadıysanız sizin için avantajlı olabilir. Sonra bunun dışında app'ler var. Yani kullandım ama ben pek yararını göremedim. Memrise var. Sonra Anki var, evet. Anki mesela oraya da bakabilirsiniz. Yani oralar da iyi. Karşılıklı konuşmak istiyorsanız Hello Talk var. Yani oraya bakabilirsiniz. Orası da güzel. Bunun dışında nereleri örnek verebilirim? Burada bazı, bir dakika, bazı yerler vardı. Mesela gazete olarak şurada gördüğünüz liste. Hani şurası çok güzel. Burayı göstermek isterim. Mesela burada Deutsche Welle, burada bazı haberler oluyor. Bu haberlerin altında da haberi sunan kişinin önündeki text oluyor ve bazı alıştırma şeyleri oluyor. Aynı TELC sınavındaki gibi doğru yanlış şeklinde yapabilirsiniz. Sonra dinledikten sonra bir de okuyabilirsiniz burayı. Sonra bazı cümleleri, kelimeleri alt tarafta böyle açıklıyor. Şuradan da bakabilirsiniz buraya. Yani burası bence çok yararlı. Yani burayı kesinlikle kullanın. Bunun dışında şey var. Kurzgesagt. Orası var. Mesela orası da çok güzel. Yani oraya da bakabilirsiniz. Ama orada da biraz daha akademik kelimeler olabiliyor. Ama çok güzel videoları var. Sonra onun dışında başka ne önerebilirim? Haber kanallarını izleyebilirsiniz. Mesela Euronews var. Orada bir dakikalık videolar falan oluyor. Onlar güzel. Sonra bakabilirim başka neler var. Şuraya eğer TELC'e girecekseniz Deutsch mit Maria'ya bakabilirsiniz. Burası sınavla ilgili iyi ve güzel alıştırmalar veriyor yani. Çok iyi tavsiyeleri var. Kurzgesagt dediğim yer burası. Buraya bakabilirsiniz. Sonra başka önerebileceğim yer, yani bilmiyorum ben, başka yok sanırım. Kitap olarak sorarsanız kitap olarak herhangi bir kitaptan ben çalışmadım. Bir gramer kitabı almıştım bizim okulun kütüphanesinden ama hiç açıp bakmadım. Bu arada şu çıkan şey ne diye sorarsanız bu çok yararlı. Mesela diyelim ki bir şey okuyorsunuz. Kelimenin anlamını bilmiyorsunuz. Mesela buraya bakalım. İki defa tıkladığınızda anlamı çıkıyor. Bunun ismi Meta Translate. Yani buraya bakabilirsiniz. Google'a eklenti olarak eklerseniz bilmediğiniz kelimelerde 2 saat sözlüğü aramak yerine iki defa tıkladığınız an karşınıza çıkabilir kelime.
Gösterir misin lütfen Emre? Mega Translate.
Hemen yazsalar çıkabilir, çıkar zaten. Şurası. Ha, bu değil.
Harika. Buradan yükleyebilirler o zaman arkadaşlarımız.
Aynen buradan yükleyebilirler.
Bir dahaki videoda buluşmak üzere.
Görüşürüz.
Ben dört gözle bekliyorum doğrusu. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.